Yaptığımız ürünleri doğru ifade edemiyoruz. Bugün Michelin yıldızlı bir restorana gittiğimiz zaman on dakika yemeği anlatıyorlar. Yemek aslında büyük bir tabakta küçücük geliyor. Ben de diyorum ki bizim aslında yemeklerimiz daha iyi, tabaklarımız daha büyük. Biz niye daha iyi para kazanamıyoruz gastronomi turizminden? İşte Koraltan abi, ben, Fahir abi burada Hatay Antakya Dayanışma Derneği Başkanımız. Yaklaşık dört beş tane aykırı insan dedik ki biz Gastronomi Turizmi Derneği kuralım. Hatta derneği kurmadan önce Türkiye Seyahat Acentaları Birliği içerisinde gastronomi komitesini kurduk. Burada yine değerli Cem Polatoğlu var. O da yine Gastronomi Turizmi Derneği kurulmadan önceden beri uzun yol arkadaşımız. Ee, çok kıymetli dostlarla yaklaşık on yıldan beri gastronomi turizmini anlatmaya çalışıyoruz. Taklitlerimiz çıkıyor ama biz yılmıyoruz. New York'ta Türk evinden Dubai'den Nepal'e kadar gastronomi turizmi ve Türk mutfağını anlatmaya devam ediyoruz.
Kıymetli bir akşam. Tabii coğrafi işaret denince küresele yerelden bir selam çakmak diye ve bir imza atmak diye başlayabiliriz. Bu bizim açımızdan çok önemli. Gastronomi sadece çeşitlerle, lezzetlerle midemizi bayram ettirmek değil. Aynı zamanda kültürel çeşitliliğimizi, geleceğe taşıyacağımız mirası, tohumun çatalda bulacağı kıymeti, tarlanın sofrada ne kadar kıymetli bir yer edineceğini de ortaya çıkaran bir şey. Bu anlamda ben kıymetli başkanımıza ve bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çok özel bir gün. Bence çok güzel bir konu birleştirme adına yapılmış bir organizasyon. Çünkü herkes kendi adına münferit çalışıyor ve kıymetlerimiz maalesef kayboluyor. Endemik çeşitliliğimiz adına üç bin yedi yüz küsür ürünle Avrupa'nın tamamından daha zenginiz. iki bin beş yüz tane coğrafi işaret hak ediyor ki şu anda sayısı bin yedi yüzlerde. Aslında bu çeşitlilik bizim aynı zamanda mutfak kültürümüzü de zenginleştiriyor. Bugün biz Antep'e gittiğimizde bizi bir dünya mutfağı karşılıyor. Ülkemiz bu anlamda çok zengin. Bu zenginliği ortaya çıkartmak, bu işi parlatmak, kendimizi tanıtmak adına yapılacak çok işimiz var.
Gastronomi konusunda Türkiye'nin zenginliği hususunda nacizane şunu söyleyeceğim. Ben özel birisi olduğum için değil, aldığım görevler itibariyle dünyanın yenebilecek en muhteşem sofralarında yemek yedim. Jacques Chirac başbakanken, Mitterrand devlet başkanı iken, Çin Komünist Partisi'nin politbürosu üyeleriyle, Amerika'da Baba Bush'la vesaireyle. Size samimi olarak söylüyorum, bir muhasebeci gözüyle. Muhasebeci hiçbir zaman Ahmet Bey benim arkadaşım, onun giderini gelire yazayım diyemez. Rakamlar nereye gidecekse oraya koyar. Ben de hep öyle olmaya çalıştım. Dediğim gibi istatistik olarak da rakamsal olarak da çeşitli ve kalite. Dünyadaki tüm mutfakları toplasak ancak bir Türk mutfağı ediyor.
Bugün burada toplanmamızın en önemli nedeni orman yangınları biliyorsunuz. Orman yangını sevgili üzerinde durduğu en önemli konulardan bir tanesi coğrafi işaretli, biraz evvel de ifade, sadece bir ürün, iki ürün değil. Bütün faunayı ve florayı kaybediyor. İnsan hayatını kaybediyor. Sadece bir bina yanmıyor. Bugün bir, bir ormanın içindeyiz. Bugün burada bu kadar güzel nefes alabiliyorsak, bu kadar güzel yaşayabiliyorsak bunu korumak zorundayız.
Artık gastronomide şöyle bir evrimleşme var. Dünya şeye doydu. Yani lezzetli şeylere, birçok şeye belli bir yol alındı. Ama sağlığı koruyarak gastronomiyi, lezzeti bozmadan sağlıklı ürün yapma artık çok ön plana çıkmaya başladı. Los Angeles, Paris veya çok yer, Singapur değil, artık birçok yerde öyle. Türkiye'de inanılmaz bir bitki, bitki çayı, baharat ve sağlıklı ürün imkanı var. New York'taki şey bence efsaneydi. Müthiş bir prezentasyon. İnşallah bu yolda çok daha güzel yol alacağız ve sağlıklı gastronomide dünyada bir numara olacağız. Ben inanıyorum.
Bu tip etkinlikleri yerinde ve zamanında yapıldığı zaman çok önemli ve değerli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ona sonsuz teşekkür ediyorum. O bir ülke sever, o bir vatansever olduğunu bu hareketiyle bir kere daha bize göstermiş oldu.
Gastronomi Turizm Derneği her sene özellikle temalı etkinlikler yapmaya dikkat ediyor. Bu sene ülkemizi çok üzen orman yangınları olduğu için özellikle Ormandayız etkinliği farkındalık yaratmak amaçlı bir organizasyon düşündük. Burada hem üyelerimizin network ve iletişimini arttırmak, aynı zamanda iki bin yirmi beş hedeflerimizi konuşmak istedik. Biraz da ülke olarak biliyorsunuz çok üzüntülü günler geçirdik. Üyelerimiz kendi arasında iletişimini arttırmak istiyoruz. Amacımız budur. Gastronomi turizme değer katan pek çok üyemiz bugün burada. Yaklaşık yirmi dört tane kuruma ödül takdim edeceğiz. O anlamda bize destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim.